Peki 10 yaşında Kartel'i dinlediğinde ne oldu?
Valla inanılmaz çok sevmiştim Kartel'in ilk şarkısını. O saz riffiyle falan, bağlama riffiyle girmesi falan. Hani sahip olduğu ritim ve Türkçe sözlü bir şeyin, rap'in yani bu denli iyi yapılabilir olduğunu ilk o şarkıyla görmüştüm açıkçası. Hani tabii ki de vardı. Hani Grup Vitamin de yapmıştı. Hani rap'e benzeyen şeyler diyeyim. Mesela MFÖ, Ali Desidero vardır. O da aslında bir rap girişimidir.
Doğru.
Hani çocukken hatırlıyorum böyle. Vardı ama böyle bir gerçekten bizim rap dediğimiz bütün hani flow'larıyla, akışıyla, her şeyle bir ilk onlarda görmüştüm.
Onlar yok tabii. Kartel'e kadar.
Çok etkilenmiştim yani. Hoşuma gitmiş. Bütün ülkeyi kasıp kavurmuşlardı o dönem falan. Benim de şey hoşuma gitti. Yani işte bir şiir gibi bir şeyi söyleyebiliyorsunuz. Altında müzikal bir tempo var. Hem müzik var hem edebiyat var. Yani biraz ondan biraz ondan.
Evet, çok inisiyatifli bir iş ya. İnisiyatifini koyabileceğimiş.
Ve istediğini söyleyebiliyorsun falan.
Tabii.
O çok enteresan gelmişti bana. Ama büyüdükten sonra istediğini söyleyebileceğin bir müzik olmadığını anladım. Sadece o değil. Bizim ülkemizde yapılan sanat dahilindeki her şeyde bu eksiklik vardı. Yani her şey bir tabu oluşmuştu. Mesela bir sinema filminde bir küfür duyamıyorduk. Yani bir tiyatroya gittiğimizde mesela kötü karakteri oynayan bir insan gerçekten o kötü karakteri oynayamıyordu dil olarak. Özellikle küfürlü şarkılarımı o yaşlarda yapmamızın sebebi oydu. Ama bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Şarkılarda yalan bir dünya.
Güzel şarkıdır ama.
Yani çok güzel şarkıdır da o dönemin hani insanların o ruh halini yansıtabilecek bir şarkı değildi.
Çok güzel şarkı. Evet.
Dedik ki o zaman insanların gerçek ruh hallerini neler yansıtıyor? Biz madem rap müzik sokağı anlatır, iyi olacağını düşündüğün bir yere evrilmek, evirmek, kendi yapmış olduğun işi
Biraz da manifest bir şey tabii yani.
tabii
Bak ben bugüne kadar dinlediğiniz şeylere benzer bir şey yapmıyorum, haberiniz olsun. Günlük hayatta çok küfreder misin?
yok. Yani çok fazla küfür eden bir insan değilim.
Evet.
Çok üst düzey şairlerimiz de bunu çok güzel kullanmış zamanında.
Tabii.
Yani zaten Can Yücel'in lafıdır hani bu ülkenin <laughs> jeopolitik konumu küfürsüz yaşamaya uygun değil falan.
Şimdi Can Yücel'den bahsedecektim. Tabii ki benden uzun yaşayacaksın. Evet, evet, evet.
Yani dolayısıyla burada etkilendiğim şey aslına bakarsanız küfür değil. Küfür burada bizim dünyamızı anlatan o marjinalliği bir adım öteye taşıyan bir şey.
Evet.
Hani sizin endüstrileştirmeye çalıştığınız sanat akımına karşı alın lan bu yapılmaz mı? Bak ben yapıyorum. Sen bunu satamıyorsun belki ama ben yapıyorum.
Evet. Sizin istediğiniz kadar ve istediğiniz gibi uslu olmak zorunda değilim de demek.
Değilim.
Yani bir gence de yakışacak bir şey açıkçası yani.
Sınırları ve tabuları yıkmak. Evet.
Evet.
Yani o çocukken onu çok mesela hani kafada şeydim. Daha sonra baktım bu şeyi yaşadığım çağdaki insanların düşüncesiyle benim yapmak istediğim şey çağ olarak birbirini tutmuyor.
Tutmuyor.
Yani 15-20 sene sonra belki bunu yapacaklar. Ama bunu yapmaya devam edersem ben harcanacağım. <laughs> Dolayısıyla burada edebiyata yönleneyim. Yani yapmak istediğim şeyi küfürle basitleştirmeyeyim kafasında bir noktaya evrildim.
Hı. Hı hı.
İşte ondan sonra şarkılarımı biraz daha terbiyeli, daha toplumsal bir hale getirdim.